Allahu Teala ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Allahu Teala Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyor. Kur'an okunduğu zaman hemen dikkat kesilin. Onu dinleyin. Kur'an okunduğu zaman hemen dikkat kesilin, onu dinleyin. Susup dinleyin ki rahmete eresiniz. Ve ensitu leallekum turhamun. Kıymetli cemaat, Kur'an okunduğu zaman nerede olursa olsun, camide, Kur'an kursunda, kahvehanede, caddelerde, evimizde, sokaklarımızda, nerede olursa olsun hiç fark etmez. Kur'an okunduğu zaman biz o zaman ne yapacağız? Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û leh diyeceğiz. Hemen dikkat kesileceğiz. Pür dikkat, bütün bedenimizle, bütün ruhumuzla, bütün vücudumuzdaki zerreciklerle, bütün duyu organlarımızla ona teslimiyetimizi göstereceğiz. Hemen dikkat kesilin diye Allahu Teala Celle Celaluhu bize emrediyor. Ne yapın? Onu dinleyin. Devamında ve ensitu leallekum turhamun, susup dinleyin ki ne olasınız? Rahmete eresiniz. Rahmete eresiniz. Turhamun kıymetli kardeşlerim. İşte biz devamlı şunu söylüyoruz. Namazlardan sonra bazen aşırı okuyoruz. Aşırı okurken cemaat şunu yapıyor. Tesbihatını çekiyor, duasını yapıyor. İmam Fatiha'yı okumadan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme daha sonra salat ve selam getiriliyor. Ondan sonra aşır okunuyor. Ama biz ne yapıyoruz? Cami cemaatimizin birçoğu şunu yapıyor. Tesbihatını çeker, duasını eder. Ondan sonra salat ve selamı beklemeden, aşırı yani Kur'an-ı Kerim'in okunmasını beklemeden direkt dışarı çıkar gider. Ama halbuki Allah Azze ve Celle'nin bize emri nedir?
Dinleyin diyor. Kur'an okunduğu zaman oturun, dinleyin. Bütün dikkatinizi ona verin. Bazen kardeşlerimiz diyorlar ki ya biz namaz kılacağız. Yok. Kur'an okunduğu zaman Kur'an'ı dinle, Allah'ın kelamını dinle, ondan sonra başla. Bugün her şeyimiz Kur'an olması lazım. Bugün en iyi arkadaşımız Kur'an-ı Kerim olması lazım. En iyi dostumuz Kur'an-ı Kerim olması lazım. Dikkat edin, kendisine Kur'an'ı dost eden, kendisine Kur'an'ı rehber edinen, kendisine Kur'an'ı en iyi arkadaş edinen kişi her zaman en yükseğe çıkmıştır. Her zaman en yükseğe çıkmıştır. Bakınız, Hz. Cebrail aleyhisselama Kur'an verildi, getirdi. Hz. Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme verdi. Ne yaptı? Kur'an-ı Kerim'i Hz. Peygamber'e getiren en büyük melek konumuna geldi. Ve ona ne denildi? Ruhul Emin denildi. Ruhul Emin. Bak, ona Ruhul Emin denildi. O Kur'an'ı getirdi. Bütün meleklerin arasında Kur'an'ı getirip Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bizzat veren işte melek Hazreti Cebrail ve maneviyat bakımından bütün meleklerden de üstün olan Hazreti Cebrail aleyhisselam. Bak Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an kime indirildi? Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirildi. Ve peygamberler arasında konum bakımından en yüksek makamda, derecede olan kim? Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberler arasındaki en yüksek konuma sahip o. Bakıyoruz, Kur'an-ı Kerim'in indiği ay hangi ay? Ramazan ayı. 11 ayın sultanı olan hangi ay? Ramazan ayı. Diğer 11 aydan daha üstün olan, maneviyatı, her şeyi en yüksek derecede olan ay hangisi? Ramazan ayı. Niye? Çünkü o ayda Kur'an-ı Kerim indirildi. En şerefli ay oldu. En izzetli ay oldu. Bütün 11 ayın en sultanı oldu. Niye? O ayda Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim indiğinden dolayı.
Ve bakıyoruz, en hayırlı gece, en mübarek gece hangi gece? Leyletül Kadr değil midir? Kadir gecesi değil mi? Bak bütün günlerden, bütün aylardan, haftalardan neyi düşünürseniz düşünün, bütün yıllardan en kıymetli, en değerli olan gün, olan gece Kadir gecesi. Allah Azze ve Celle bize buyuruyor. Kadir gecesinin 1000 aydan daha hayırlı olduğunu bize söylüyor. 1000 aydan. Tek bir gece. Tek bir gece. Niye? Çünkü o gecede Kur'an-ı Kerim indi diye. Bakınız, kim Kur'an'a sarılmışsa, kim Kur'an'ı kendine rehber edinmişse, kim Kur'an'ı kendine dost edinmişse, kim Kur'an'ı kendine en iyi arkadaş edinmişse, o en yükseğe çıkmış. Ayından, gününden, gecesinden, meleğinden, peygamberinden, hepsinden en üstüne çıkanlar işte Kur'an-ı Kerim'i kendisine en iyi dost edinen kişiler olmuşlardır. Bu bize neyi gösteriyor? Allah'ın ipine sarılan, Allah'ın ipini dosdoğru bir şekilde tutan, onun yoluna sarılan, onun kelamına sarılan, onun kitabına sarılan, onun kitabına kuşanan, onun her şeyini benliğine yerleştiren mümin, Müslüman da o zaman işte insanlar arasında en kıymetli, en değerli kişi olur. Bugün asıl mesele bu. Kur'an'a sarılmak, Kur'an'ı yaşamak, Kur'an'ı hayatına geçirmek, Kur'an'ı benliğine geçirmek, hayatına geçirmek, ailesine geçirmek, eşine, evladına, çocuk çocuğuna geçirmek, anasına babasına geçirmek en büyük vazife, görev atfetmesi lazım. Ama Kur'an'ı bir hayat olmadığı zaman, Kur'an'ı bir yaşantı olmadığı zaman, işte o zaman o toplum ne olmaya mahkumdur? Yok olmaya mahkumdur.
Yok olmaya kıymetli kardeşlerim. Onun için bizim yapmamız gereken en önemli şey Kur'an'a sarılmak, Kur'an'ı hayatına geçirmek, Kur'an'ı bütün benliğine geçirmektir inşallah Teala. Ve bu sebepledir ki biz Kur'an'ı okuduğumuz zaman, Kur'an'ı hayatımıza geçirdiğimiz zaman ve bütün her şeyi ondan beklediğimiz zaman, o zaman iflah olanlardan olmuş oluruz. Şu an biz neye dönmüşüz biliyor musunuz? Hazreti Nuh, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmine dönmüşüz. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmi nasıldı? Hazreti Yunus Aleyhisselam onlara söyledi, tebliğ etti, irşat etti, görevini yapmaya çalıştı, çalıştı, yaptı, yapmaya çalıştı. Ama bir türlü iman etmediler. Onlara falan gün, falan gece size büyük bir tufan gelecek ve halak olacaksınız, yok olacaksınız denildi. Yine de takmadılar. Arkalarına dahi bakmadılar. Yine de inanmadılar. Ama ta ki ne zamana kadar Hz. Yunus Aleyhisselam onların içlerinden çıkıp gittikten sonra onların kendi üzerlerine büyük bir musibetin, belanın geleceğinin farkına vardılar. Çoluğundan, çocuğundan, yaşlısından, gencinden, hepsinden hiçbiri dışarıda, hiçbiri arkada kalmaksızın hepsinin bir dağın üstüne çıkıp toplu bir şekilde Allah'a Celle Celaluhu'ya tövbe edip Allah'tan Celle Celaluhu'dan bağışlanma dileyene kadar. Hepsi bebeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, her şeyle beraber, kadınıyla, erkeğiyle kalktılar, gittiler dağın başına. Allah'a dua dua haykırdılar, yalvardılar, tövbe ettiler, istiğfar ettiler ve Allah Azze ve Celle onların dualarını kabul etti. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun ben bir kavmi helak ederim diye emrettiğinde ya da peygamberine, o kavmin peygamberine söylediğinde hiçbir kavim geride kalmaksızın bütün kavimler helak olmuştur. Yok edilmiştir. Ama Hz. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi hariç.
O söz söylemesine rağmen, Allah o emri vermesine rağmen ama onların bütün yek vücut olarak hepsi beraber gidip Allah'a tövbe ve istiğfarda bulunup tekrar bir daha o günahı işlememeye yemin etmelerinden dolayı, Allah'a verdiği sözden dolayı ne oldu? Onların helakı durduruldu. Ve kıymetli kardeşlerim, bütün o helak edilen, yok edilen o kavimlerin yaptıkları bütün günahları, toplasanız Allah'a yemin eden, Allah'a iman eden, Allah Celle Celaluhu'ya La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenler, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyenler hepsini yapıyor. Allahu Teala bazı kavimleri tek tek söylemeye gerek yok. Bazı kavimleri tartıda ve terazide hile yaptıklarından dolayı helak etti. Bazılarını Allah'a şirk koştuklarından dolayı helak etti. Bazıları başka türlü, bazıları başka türlü helak etti. Bazıları fuhuştan dolayı helak etti. Ama bakıyoruz ki tartıda, terazide, fuhuşta, faizde, şirkte, kumarda Allah'ın haram kıldığı, Allahu Teala'nın yasak ettiğini biz Müslümanlar yapıyoruz. Yapmaya gayret ediyoruz. İçimizde normalleştiriyoruz. Normal hale getiriyoruz. İşte en büyük sıkıntı ne? En büyük sebep ne? Kur'ani yaşantıdan uzak durmamızdan dolayı. Kur'ani hayattan uzak durmamızdan dolayı. Kur'an-ı Kerim'e sarılmamamızdan dolayı. Bugün başımıza bir bela, bir musibet geldiği zaman nasıl dua edeceğiz? Nasıl yalvaracağız? Nasıl isteyeceğiz? Allah için biliyor muyuz? Bak, Kur'an-ı Kerim'de var. Mal isteyenler Kur'an-ı Kerim'e bakabilir. Mülk isteyenler Kur'an-ı Kerim'e bakabilir. Cennet isteyenler Kur'an-ı Kerim'e bakabilir. Ailesini, ailesinin huzurunu, mutluluğunu, bereketini, ülfetini isteyenler Kur'an-ı Kerim'e bakabilir. Kur'an'a sarılabilir. Nasıl dost doğru olunur, nasıl güvenilir olunur? Bakmak isteyenler, olmak isteyenler Kur'an-ı Kerim'e bakabilir. Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir, hayatına geçirebilir.
Nasıl bir baba olunur? Nasıl bir anne olunur? Nasıl bir evlat olunur? Kur'an-ı Kerim'e bakabilirler. Nasıl bir eğitimci olunur? Nasıl bir öğrenci olunur? Kur'an-ı Kerim'e bakabilirler. Bak Allah bize ne buyuruyor? Allah Azze ve Celle nasıl bir teslimiyet olacağını bize ne buyuruyor? وَاِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ. Bak teslimiyet. Aman ha aman, Kur'an okunduğu zaman hemen dinleyin, kulak verin, susup dinleyip rahmete eresiniz diye. Ve ensitu leallekum turhamun. Kıymetli kardeşlerim. O sebeple Kur'an, Kur'an, Kur'an vazgeçilmez en büyük nimet, vazgeçilmez en güzel kitap, vazgeçilmez en iyi kopya elimizin altında. Duvarlara asmak için bu Kur'an-ı Kerimler verilmedi. Bu Kur'an-ı Kerim'i alıp da duvarlarımıza asmak için değil, kolonlarımıza asmak için değil, raflarımıza bırakmak için değil, ya da sadece okumak için değil. Ne için? Okuyup, inanıp hayatımıza geçirmek için. Sebep o. Bu Kur'an-ı Kerim okumamız için gönderilmedi. Sadece tek bir gaye için gönderildi. Tek bir gaye. Okuyun, kavrayın, anlayın ama ne yapın? Hayatınıza geçirin. Bak, ailelere bakın ya da ailemize bir bakalım. Darmadağın olmuş, perişan olmuş. Ya bizde yoksa çocuğumuzda var. Çocuğumuzda yoksa torunumuzda var. Torunumuzda yoksa kardeşimizde, abimizde, ablamızda var. Onda yoksa komşumuzda var, akrabalarımızda var. Sebep ne? Kur'ani bir hayat, Kur'ani bir yaşantı olmadığından dolayı. Sebep bu. Allah Azze ve Celle bize diyor ki faiz yemeyin, vermeyin, almayın. Büyük günahlardandır. Allah Azze ve Celle bize diyor ki içki içmeyin, içki almayın, götürmeyin, vermeyin, yapmayın. Büyük bir, büyük bir günahtır. Allah Azze ve Celle bize diyor ki fuhuş yapmayın, zina etmeyin, büyük bir günahtır. Kumar oynamayın, büyük bir günahtır. Ama Kur'an'ı okumadığımızdan dolayı, Kur'an'ı hayatımıza geçirmediğimizden dolayı toplumda bu saydıklarımızın hemen hepsi normal bir hal aldı. Normalleşti. Hani bir kelime uyduruyorlar. Modern, modern olmak. Kıymetli kardeşlerim, modern olmak nasıl olunur biliyor musunuz? Geçmişteki alimlerimize bir bakın. Geçmişteki o İslam'ı yaşayan, dini mübin İslam'ı gerçek manasıyla benimseyen, hayatına geçiren o alimlerimize, o Kur'an'ı hayatına geçiren alimlerimize bir bakın. Astronomide, tıpta, fizikte, biyolojide, kimyada, matematikte, geometride, bütün fenni ilimlerde en üst revaçta olan İslam alimleridir. Medeniyetin olduğu, ahlakın, terbiyenin, namusun olduğu işte tek bir din İslam dinidir. Onu yaşayan Müslümanlardır, müminlerdir. Onun için İslamiyet bize bunu emrediyor. İslamiyet bize Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmayı emrediyor. İslamiyet bize Kur'an'ın yaşantısını emrediyor. İslamiyet bize Kur'an'ın hayatını emrediyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, bizim yapmamız gereken şey Kur'an'a sarılmak, Kur'an'ı hayatına geçirmektir inşallah Teala. Allahu Teala da bizi gerçek manasıyla Kur'an-ı Kerim'i yaşayanlardan ve Kur'an-ı Kerim'i hayatına geçirenlerden eylesin ve bizleri gerçek manasıyla Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılanlardan eylesin inşallah.